Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugünün ve hafta sonunun gündemini değerlendireceğiz elbette. Fenerbahçe'ye geçelim. üç ülkede dev operasyon. Yönetim sekiz puanlık farka rağmen şampiyonluk iddiasını sonuna kadar zorlayacak bir kadro kurmaya kararlı. Fenerbahçe, İngiltere, İtalya, Suudi Arabistan'da transfer operasyonunu sürdürüyor. Hedef sol bek, stoper ve Talisca. Ayrıca Aston Villa'nın kanattaki yıldızı Filajon'un kiralanması için de çalışmalar devam ediyor şeklinde çok geniş bir yelpaze var.
Yani aslında arızanın nerede olduğu ya da rahatsızlığın nerede olduğu teşhis konmuş daha doğrusu, tedaviye geçecek. Teşhis iki stoper, sol bek ve bir tane de hani eğer satacaklarsa El Nesri'li bir santrofor gibi görünüyor. Peki sol kanata bu kadar bir arayış varsa ve İngilizler de bunu yazıyorsa, İspanyollar yazıyorsa acaba Fenerbahçe niye konuşmaya başlarsın? Hayal kırıklığı yaratan sezon başında büyük beklentilerle kiraladığınız oyuncuyla Maximin'le yolları mı ayıracaksınız?
Maksimum.
Şimdi
sekiz milyon değil mi?
evet.
Bir paket de o da.
Evet, yani kiralık yani. Bence hayal kırıklığı yani. Gerçekçi konuşalım. Bir iki tane maç saman alevi gibi. Fenerbahçe'nin operasyonu deniyor ya, operasyonunda şimdi beklerin dışında bir de sol kanat çıktı ortaya. E, Oğuz gayet iyi oynuyor. Tadiç'i oraya rahatlıkla atabiliyorsun. E, zaten Maximin'i çok oynatmaya da bilirsin bu durumda. Yok, o zaman ciddi para ödüyorsun. Gönderelim. Bu mu konuşulur? Bilmiyoruz tabii.
Hepsi olabilir.
Ama transfer konuları böyle konuşulunca kafadan bu tür soru işaretleri de geliyor.
Ama bunlar haklı soru işareti.
Tabii ki haklı soru işaretleri.
Talisca'da alacak krizini verelim o zaman Tayfun abi. Suudi basınından şok bir iddia geldi. Brezilyalı futbolcunun alacakları nedeniyle El Nasır'da kalacağı yazıldı. Haberin detayında Talisca'nın on beş milyon euronun üzerinde birikmiş maaşının olduğu ve bunun ödenmesini istediği için El Nasır'da kalmaya karar verdiği ifade edildi.
Süper Lig'de bir haftalık aranın ardından Fenerbahçe, beş Ocak Pazar günü evinde Hatayspor'u ağırlayacak. Ligde son olarak Eyüpspor'la berabere kalmasının ardından, lider Galatasaray'la arasındaki puan farkı sekize yükselen Kanarya, farkı eriterek şampiyonluk yarışında yeniden iddialı konuma gelmek istiyor. Son olarak Sarı Lacivertlilerde, sakatlığı bulunan isimlerden biri olan kaleci Dominik Livakovic hakkında flash bir gelişme yaşandı. on beş Aralık tarihinde Başakşehir'le oynanan lig maçında sakatlanan Hırvat eldivenden müjdeli haber geldi. yirmi dokuz yaşındaki tecrübeli isim, sakatlığını büyük ölçüde atlatırken, henüz Samandıra Can Bartu tesislerinin çimine inmese de, ikinci yarının ilk maçı olan Hatayspor maçına sahada olmasına kesin gözle bakılıyor. Yeni sezonda Fenerbahçe formasıyla yirmi beş maça çıkan Livakovic, sekiz maçta kalesini gole kapatmayı başarmıştı. Deneyimli kaleci, Başakşehir maçında sakatlanana kadar, Fenerbahçe'nin bu sezon çıktığı tüm resmi maçlarda forma giydi. Sarı lacivertliler, ara transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala çalışmalarına hız verdi.
Fenerbahçe, devre arasında kadrosuna katacağı isimlerle sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüslemek istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basınında yer alan habere göre, teknik direktör Jose Mourinho'nun transfer edilmesini istediği üç yıldız belli oldu. Haberde, Portekizli teknik adam Mourinho, Tottenham'dan öğrencisi olan Güney Koreli yıldız Heung-min Son'un transfer edilmesini istediği aktarıldı. Mourinho'nun, Son'un becerilerinin Fenerbahçe'de gidişatı belirleyici olacağını bildiği için, yıldız oyuncuyu takımda görmek istediği kaydedildi. İngiliz ekibinin de, sezon sonunda sözleşmesi bitecek tecrübeli futbolcuya, bir yıllık yeni sözleşme önermeye niyetli olduğu belirtildi. Ayrıca Mourinho, Roma'dan oyuncu olan Polonyalı futbolcu Nikola Zalewski'yi takıma kazandırmayı hedefliyor. Sezon başında Galatasaray'ın teklifini reddeden ve Roma'da da kalmak istemeyen Zalewski'nin satış listesinde yer aldığı öne sürüldü. Haberde oyuncuyla Beşiktaş'ın da ilgilendiği ve yirmi iki yaşındaki futbolcu için en az beş milyon euro teklif beklendiği de vurgulandı. Diğer yandan Mourinho'nun, Chelsea forması giyen vatandaşı Joao Felix'in de transfer edilmesini talep ettiği ve oyuncunun da forma şansı bulamamaktan dolayı mutsuz olduğu yazıldı. Haberde Felix'in İngiliz devindeki durumunun giderek kötüleştiği belirtilirken, yirmi beş yaşındaki yıldızın sarı lacivertli takıma gelerek Mourinho ile çalışabileceği vurgulandı. Öte yandan, sezon başından bu yana gündeminde olan Christian Medina'dan vazgeçen Fenerbahçe'den, Ocak ayında orta sahasını güçlendirmek için flash bir hamle geldi. Fenerbahçe'nin eski oyuncusu Eljif Elmas için menajeriyle görüştüğü iddia edildi. Ancak Makedon oyuncunun, Türkiye'ye dönmek istemiyorum diyerek teklifi nazikçe geri çevirdiği belirtildi. on beş Kasım'da sakatlanan yıldız oyuncunun, ikinci yarıda sahalara dönüp, Almanya'da kendisini göstermek istediği belirtildi. iki bin on yedi yılında yüz seksen bin euro karşılığında Fenerbahçe'nin kadrosuna kattığı Eljif Elmas, iki bin on dokuz yılında on yedi nokta yedi milyon euro karşılığında Napoli'ye transfer olmuştu. İtalyan ekibinde dört buçuk sezon forma giyen Makedon futbolcu, sene başında yirmi dört milyon euro karşılığında Leipzig'e transfer oldu. Bu sezon Alman ekibiyle çıktığı altı maçta, sadece seksen dokuz dakika süre alabilen Elmas, bir asist üretti. yirmi beş yaşındaki futbolcunun kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. Makedon orta saha oyuncusunun güncel piyasa değeri ise on iki milyon euro olarak gösteriliyor.